Merhaba arkadaşlar. Bugün size Pentegrasyon uygulamamızdan bahsedeceğim. Pentegrasyon uygulamamız Yemeksepeti, Getir, Trendyol ve Migros Yemek'ten gelen siparişlerinizi otomatik olarak onaylamak, yola çıkarmak gibi işlemleri yapmak için tasarlanmış bir yazılım. Uygulamamız hem Sambapos'a entegre olarak çalışabilmekte hem de entegre olmadan veya herhangi bir yazılıma entegre olmadan tek başına çalışabilecek şekilde geliştirildi. Yani restoranın herhangi bir ek uygulama kullanma zorunluluğu yok. İsterse sadece Pentegrasyon uygulamasına üye olarak çalışabilir. Pentegrasyon uygulamamız genel anlamıyla ekranda gördüğünüz şekilde, gördüğünüz gibi burada şu anda canlı bir müşterimizden izin alarak video çekmek için aldım bu şeyi, panel bilgisini. Size bunun nasıl çalıştığını göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada gelen Yemeksepeti ve Getir'den gelen siparişleri var müşterimizin. Siparişle ilgili detaylara bu şekilde üzerine tıklayarak erişebiliyoruz. Uygulamamız bir web servisi aslında. Pentegrasyon.net sitemizden şöyle farklı bir tarayıcıdan açayım ben size onu. Güncelleme gelmiş. Google'a Pentegrasyon yazdığınızda zaten en üstte gözükecektir. Bu şekilde Pentegrasyon sitemize girip
Getir Yemek'ten yeni sipariş aldınız.
bu arada yeni sipariş geldi Getir Yemek'ten. Ve patron uygulamamıza bildirim gönderdi. Buradan kaydınızı oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra giriş yap diyerek girişinizi yapabiliyorsunuz. Burada başka bir müşterimizin şeyi varmış. Demo için kurmuştuk. Şu anda daha önce üye olduğu için giriş yapmış olduk direkt. Bu farklı bir tarayıcıda açıldı. Giriş yaptıktan sonra şöyle yapalım.
Soldaki menüden restoranlar bölümüne geliyoruz. Birden fazla restoranınız olabilir. Yemeksepeti, Getir ve Trendyol'da bazı işletmelerin birden fazla işletmesi olabiliyor. Her bir işletmeniz için buradan restoran ekle diyerek restoranlarınızı ekliyorsunuz. Bir tane şuraya deneme yapalım hatta. Test diyelim. Buraya cep telefonunu, işletmenin numarasını yazıyorsunuz. Buradan restoranımızın bulunduğu adresi giriyorsunuz. Ben sallıyorum adresi. Restoranınızın konumunu seçiyorsunuz burada. Bu ne için gerekli? Gelen siparişlerin biz restoranla müşteri arasındaki mesafeyi ve yol güzergahını göstermek için kullanıyoruz bu konumu. Şu anda seçtiğim mahalle, işte Ankara Bala demişim, Ahmet Çayır Mahallesi. Mesela şöyle yapalım. Keçiören diyelim. Esertepe olsun. Bu şekilde il, ilçe ve mahalle girdiğimizde Google bize otomatik olarak bu mahalleyi bu şekilde haritamızda gösteriyor. Bunu tam ekrana alıp uydu modunda da seçebilirsiniz tabii ki. Şu anda yeşil olarak belirlenen alan Google Maps'te işaretlenmiş resmi mahalle bilgisidir. Buradan işletmenizin konumunu seçerek artık neresiyse bu kaydı tamamlamış oluyoruz işletmenin. Kaydet dediğimizde restoranımız buraya gelecektir. Daha sonra buradan lisans ekle diyerek bu işletmenizin kullandığı Yemeksepeti, Getir veya Trendyol lisanslarını alabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Mesela burada Getir Yemek kullanıyormuş müşterimiz. Getir Yemek eklemiş ve Getir Yemeği kullanıyor. Burada lisansın için gerekli şeyleri takip edebilirsiniz. Lisans uzatabilirsiniz online veya entegrasyon bilgilerini buradan girebilirsiniz. Daha sonra da siparişler kısmından zaten siparişleriniz otomatik onaylanmaya başlayacaktır. Şu anda gördüğünüz gibi Getir'deki tek restoranımız burası. Bu tarayıcı açtığımız restoran burası tabii. Diğerine geçelim şöyle. Mesela şu anda sanırım bu işletmemiz yoğunluktan dolayı kapattı restoranlarını, işletmeleri. Buradan platformlardaki işletmelerinizi kendiniz kapatıp açabiliyorsunuz. Ve şu an saat 19.28 normalde. Bu müşterimizin yoğun sipariş, yoğun saatleri hem restoranda da hizmet verdiği için Getir ve Yemek Sepeti'ni kapattı. Yetişemiyor muhtemelen. O yüzden kapalıya aldı. Gelen siparişlerini zaten burada görebiliyorsunuz.
Şimdi bu web tarafıydı uygulamamızın. Bir de bilgisayarda uygulama şeklinde çalışan uygulamamız var. Pentegrasyon uygulamamız. Pardon. Şimdi uygulamamızda, masaüstü uygulamamızda burada solda bir menümüz var. Buraya girdiğinizde ayarlar kısmı, veri tabanı bağlantı ayarlarımız var. Burada bazı bilgisayarların çözünürlükleri yüksek veya düşük olabiliyor. İsterseniz buradan ayarlayabiliyorsunuz manuel. Ama Ctrl ve Shift tuşuna basarak şu şekilde yuvarladığınızda da uygulama bakın büyüyüp küçülebiliyor. Ekranın üstüne dikkat ederseniz bakın mesela şu an büyütüyorum. Bu şekilde de küçültebiliyorum. Ekranınızın çözünürlüğüne göre kendiniz dilediğiniz gibi boyutlandırabilirsiniz. Burada Sambapos entegrasyonu adında bir butonumuz var. Eğer SambaPOS'la entegre çalışmasını istiyorsanız bu tiki açmanız gerekiyor, checkbox'ı. Kapatırsanız gördüğünüz gibi aşağıda SambaPOS'la ilgili gerekli ayarları, parametrelerin olduğu kısmı kapattı. Açtığınızda SambaPOS'a bağlantı için gerekli parametreler bunlar. Her biri için, platform için işte mesela şuradan Getir demiş. Getir kullanıcısı bu. Yemeksepeti kullanıcısı bu. Trendyol bu. Migros bu gibi. İşte Getir'de kullanılan iskonto tipleri, Yemek Sepeti'ndeki iskonto tipleri gibi tanımlamaları yapılması gerekiyor SambaPOS'ta. Aslında bunlar hazırda geliyor. Bir config olarak yüklendiğinde bunları otomatik olarak içeri alabileceksiniz. Kaydet dediğimizde SambaPOS için gerekli parametreleri kaydedecektir. Buradan siparişleri otomatik yazdır adında bir butonumuz var. Bunu açtığınızda gelen siparişiniz otomatik olarak onaylanacak ve otomatik olarak seçtiğiniz şuradaki yazılardan yazdırılacaktır. Ayrıca uygulamamız platformlarda iptal edilen herhangi bir sipariş olursa bunları da yazdırabiliyor. Burada bir sipariş iptalini yazdır seçeneğimiz var. Hani işletme bazen siparişi alıyor, müşteri 3-5 dakika sonra iptal edebiliyor. Şimdi ekrana düşüyor aslında iptal bilgisi ama müşterinin ya da mutfağın diyeyim farkına varabilmesi için sipariş iptalini yazdır seçeneği açtığımızda o sipariş iptal olduğunda ilgili yazılardan siparişin iptal olduğuna dair bir çıktı gönderilecektir. Müşteri konumu QR ekle adında bir seçeneğimiz var. Platformlar bize müşterilerin konumlarını da gönderiyor. Bu konumları QR olarak kuryeniz okuttuğunda direkt Google Maps üzerinden Siparişi veren müşterinin adresine gidebilecektir. Aynı zamanda yol güzergahını da görebilecektir. Burada yazdırmadan önce ön izle diye bir seçeneğimiz var. Onu da göstereceğim birazdan. Bu arada burada farklı yazdırma görevleri ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada mesela işte bunu buraya yazdır. Bir tane daha yazdırma görevi ekle. İşte bunu şuraya yazdır gibi. İstediğiniz kadar yazıcıya gelen siparişleri yazdırma imkanınız var. Çıktı sayılarını belirleyebiliyorsunuz. Yani bazı müşterilerimiz bir tane mutfağa bir tane kasaya çıksın istiyor. Bazıları işte kurye için bir yazıcı ayarlıyor. Bir tane kuryeye bir tane mutfağa çıksın diyebiliyor. Bu şekilde dilediğiniz kadar yazdırma görevleri ekleyebiliyorsunuz uygulamamıza. Kaydet diyelim. Şu siparişler kısmına geçelim. Yine masaüstü uygulamamızda da, yani web uygulamamızı açmasanız bile şöyle yapalım. Web uygulamamızı açmasanız bile masaüstü uygulamamızda zaten web arayüzüne benzer bir uygulamadır. Yine restoranların kapalı olduğunu buradan görebiliyoruz. Uygulamamız yapay zeka desteklidir. Kullanırken bunları göreceksiniz. İşte internetiniz kesildiğinde veya herhangi bir sorun oluştuğunda, yeni sipariş aldığınızda veya iptal edildiğinde sizi sesli olarak yapay zeka uyaracaktır. Burada gelen siparişlerimizin detayları var. Dilerseniz sağ tarafta, her siparişin sağ tarafında bulunan yazdırma ikonuna tıklayarak siparişin az önce ön izlemeyi gösterdiğimiz için şu anda ben tıkladığımda ön izlemeyi gösteriyor. Eğer ön izlemeyi kapatırsanız direkt tıkladığınızda ilgili yazılara yazdırmasını yapacaktır. Veya bu defalık sadece şu yazıcıya yazdır diyebilirsiniz. Burada yazdırma görevini baz al derseniz az önce ayarlar kısmında seçtiğimiz tüm yazıcılara yazdırır. Veya bu seferlik sadece işte Bluetooth yazıcıma gönder bunu diyebilirsiniz. Burada siparişin detayları var gördüğünüz gibi. Müşterinin ödeme şekli vesaire. İşte hesap toplamı, iskontosu varmış. Şu da müşteri konumu QR. Az önce ayarlar bölümünde müşteri konumu QR yazdır seçeneğimiz vardı. Bu QR okutulduğunda otomatik olarak kuryemiz müşterinin adresine gidebilecektir. Bu şurada bir de bakın bir ok işareti var. Bu da siparişi Samba Pos'a göndermek için kullandığımız bir buton. Şunlar daha önce gelmiş. Şunları şöyle bir yola çıkartalım önce. Şimdi buradan yeni sipariş göndereceğim. Buna tıkladığımda gördüğünüz gibi getir siparişiymiş. Pardon. Tekrar Samba Pos'a göndermek istiyor musunuz diyor. Çünkü daha önce göndermiş zaten. İlet dediğimizde bu siparişimizi gördüğünüz gibi Samba Pos'a iletildi diyor. Bakalım, gördüğünüz gibi siparişimiz gelmiş buraya. Samba Pos'a düşmüş. Şunları da gönderelim.
Eğer ben şu an test modunda kullandığım için uygulamamı Samba POS'a düşmemişti bunlar. Bazen hani herhangi bir sorun olduğunda, problem olduğunda yani yeniden Samba POS'a gönder imkanı var. Hani pek çok sık lazım olmuyor ama yılda bir defa falan böyle bir sorun olduğunda sorunu düzelttikten sonra yeniden gönderme seçeneği için konuldu bu buton. Normalde otomatik olarak gönderecek tabii sipariş geldiğinde. Şuradan bir tane daha gönderelim. Ve Samba POS'a gelen siparişin de gördüğünüz gibi işte Getir siparişi, Yemeksepeti siparişi olduğunu Samba POS'tan gözlemleyebiliyoruz. Adisyonu göster dediğimizde siparişle ilgili tüm bilgilerin Samba POS'a aktarılmış olduğunu görebiliriz. Ayrıca tabii şu şekilde nasıl bir çıktı olduğunu da gösterelim. Bu şekilde Samba POS'tan siparişle ilgili bilgilerin tamamı otomatik olarak yazdırılacaktır. Gördüğünüz gibi iskontosuyla, kalan ödemesiyle vesaire notlarıyla beraber Samba POS'la birebir entegre olarak çalışabiliyor. Uygulamamız dediğim gibi bu kadar zaten. Kullanımı oldukça basit. Kurulumu da oldukça basittir. Uygulamamıza pentegrasyon.net web sitemizden üye olarak kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu arada ilk girişte otomatik olarak bütün platformlar için Yemeksepeti, Getir ve Trendyol için size 15 günlük lisans süresi tanıyacaktır. İlk girdiğinizde burada. Yani 15 gün boyunca ücretsiz olarak uygulamayı deneyebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Hoşunuza giderse şuradan lisansı uzat diyerek kullanmaya devam edebilirsiniz. Evet, uygulamamız bu şekildeydi kısaca. Bu arada web tarafında da yazdırma imkanımız var. Eğer otomatik yazdırmayı kullanmazsanız web tarafında da siparişlerin otomatik buradan ya da manuel yazdırılmasını sağlayabilirsiniz. Bazı müşterilerimiz ben manuel kullanacağım diyor. Manuel onaylayacağım. Bazıları otomatik kullanıyor. Dilediğiniz gibi uygulamayı bu şekilde kullanabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.